Merhaba, selamlar teknoloji severler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimde iki bin altı yüz liraya satılan ve özellikleri şahane olan bir telefon var. OnePlus N on beş G arkadaşlar. Hemen jelatinden hızlı bir şekilde sizler için çıkarıyorum. Telefon görmüş olduğunuz gibi tasarım anlamıyla mükemmel bir cihaz. Arka kısmını da şöyle göstereyim. Evet. Telefon gerçekten çok iyi arkadaşlar. Bu telefonu yine sevgili Mert Yücel'den iki bin altı yüz liraya aldım. Eğer ki siz de bu cihazı veya OnePlus'ın diğer modellerini, Xiaomi'nin diğer modellerini almak istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığım WhatsApp linkinden sevgili Mert Yücel'e ulaşabilirsiniz. Dostlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeyelim ve OnePlus N on beş G bizlere neler sunuyor yakından bakalım. Şimdi telefonumuzu kurduk ve giriş ekranı bizi bu şekilde karşıladı. Buradan Türkçe dil seçeneğini seçiyorum ve telefonumu yavaşça kurmaya başlıyorum. Tabi her zaman olduğu gibi telefonu kurarken size bu telefonun genel özelliklerinden bahsedeceğim. Kabul etmiyorum demişim. Edelim. Bu WhatsApp olayına döndü ya. Kabul ettim ve bütün bilgilerim gitti gibi. Şimdi telefonun birazcık arka kısmına bakalım. Arkadaşlar burada bir parmak izi okuyucumuz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dörtlü kamera sistemi ve bir adet flaşımız bulunmakta. Kamera özelliklerine önümüzdeki dakikalarda değineceğiz. Cihazın alt kısmına baktığımda bir adet Type-C portu bizleri karşıladı. Mono bir hoparlör var. E, bu biraz bir, bu birazcık bizi üzse de e, yapacak bir şey yok. Hemen sağ tarafa baktığımızda ise üç buçuk milimetrelik bir jack girişi bizleri karşıladı. Cihazın üst kısmında bir şey yok. E, sol tarafa baktığımızda ses açma kısmı tuşlarımız ve sağ tarafımızda ise bir adet güç tuşumuz bulunmakta. Şimdi cihazı hemen şöyle hızlı bir şekilde kuralım. Kabul ediyorum. Atla. Ee, burada ekran kilidi için bir şey var. Atla diyelim. Bu bölümü hızlıca geçmek istiyorum. Çünkü bu bölüm beni bayıyor. Şimdi gezinme hareketleri var arkadaşlar. Gör, görmüş olduğunuz gibi OnePlus'ın bu modellerinde hani alt tuşları kullanabiliyorsunuz. Şuradaki tuşları veya tuşları kullanmadan böyle sağa sola çekerek hareket edebiliyorsunuz. Ben normal bir kurulum yapayım. Şöyle hemen. Evet, cihazı kurdum ve bildirim seslerim bana şu anda geldi. Cihaz tasarım olarak güzel bir cihaz arkadaşlar. Şimdi hemen birazcık genel özelliklerinden bahsedelim. Cihazımız I P S bir ekranla geliyor. bin seksen iki bin dört yüz Full H D bir ekranımız var arkadaşlar. Cihazda en çok sevdiğim özellik ise doksan hertz ekran tazeleme oranı bulunması. Ekran gövde oranımız ise şu anda yüzde seksen üç konumunda arkadaşlar. Kapasitif bir ekranla geliyor ve ekranımızın dayanıklılığını ise Gorilla Glass üç koruyor. Yani dört veya beş olsaydı e, güzel olabilirdi ama şu an Gorilla Glass üç e, OnePlus N on beş G telefonumuzda mevcut. dört bin üç yüz miliamperlik bir bataryamız var. Hızlı şarj özelliğimiz mevcut ve otuz watt'a kadar hızlı şarj özelliğiniz sizleri karşılıyor arkadaşlar. Kamera kısmına baktığımızda altmış dört megapiksellik bir ana kameramız var. Bu kamera ile birlikte dört K video çekebiliyorsunuz arkadaşlar. bin seksen piksel altmış F P S çözünürlüğünde videolar çekebiliyorsunuz. Cihazın bence tasarım anlamında en büyük özelliği, en büyük güzelliği arka kısmı arkadaşlar. Arka kısmı siyah mat bir şekilde geldi bana ve şu arkasındaki I M E I numarasını çıkarayım. Zaten bu geçersiz bir I M E I numarası, bilginiz olsun. Bazı arkadaşlar var bunu böyle sansürlüyor falan filan. Bu I M E I'ler zaten kullanılmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şunu şöyle çıkardım. Birazcık sileyim. Telefon bayağı bir kirli. Yani kirlettik. Evet, geldik en önemli konuya. Telefonun işlemcisi ne? Telefonun işlemcisi Snapdragon altı yüz doksan arkadaşlar. Birazcık eski bir işlemci olabilir ama bu telefon için gayet yeterli. Sonuçta iki bin altı yüz liralık bir fiyatı var bu telefonun. sekiz çekirdekli bir işlemci arkadaşlar. Grafik işlemcisi ise Adreno altı yüz on dokuz L işlemcisi. Yani bu telefonla rahat rahat P U B G Mobile oynayabilirsiniz. Zaten, e, bu videodan sonra oyun performans testini kesinlikle izleyin. iki bin altı yüz liralık bir telefonun oyun performans testini ben de çok merak ediyorum. Çünkü ilk defa bu telefon benim elime geçti. Arkadaşlar telefon ince bir telefon, güzel bir telefon. Kalınlığımız sekiz nokta doksan beş milimetre, ağırlığımız ise yüz doksan gram. Çoğu telefon zaten yüz seksen, yüz doksan, iki yüz gram ağırlığında değişiyor arkadaşlar. Elimizdeki model altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı bulunan model arkadaşlar. Ve U F S iki nokta bir seçeneği de bizleri karşılıyor. U F S üç nokta sıfır olması gayet iyi olurdu ama şu anda iki nokta bir bu telefona konumlandırılmış durumda. Şimdi dilerseniz bir kamera testini yapalım arkadaşlar. Birazcık YouTube'dan müzik dinleyelim. Ses performansı nasıl? Parmak izi okuyucumuzu ekleyelim. Cihazı birazcık zorlayalım. Bakalım ne gibi özellikleri var. Şimdi bunların hepsini yapalım. Arkadaşlar şimdi cihaza parmak izimizi kurduk. Şimdi parmak izimiz arkada görmüş olduğunuz gibi. Dokunuyorum. Açılmadı. Şimdi şu an dokundum mesela. Birazcık açılmıyor. Telefonu birazcık silmemiz gerekiyor herhalde arka kısmına. Şimdi şöyle dokundum ve açıldı görmüş olduğunuz gibi. Bir kere daha dokundum. Tam dokunamıyorum hemen çevirdiğim için. Şimdi tam basayım mesela. Şu an tam bastım. Hızlı bir şekilde açılıyor. Zaten sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde parmak izi okuyucumuz çalışıyor. Şimdi bir YouTube'a bakalım. Hatta öncesinde doksan hertz ekran tazeleme oranımıza bakalım. Şu anda etkin konumda mı? Ben etkin gibi anladım çünkü ekran bayağı, e, akıyor. Şu anda gelişmiş ayarıma girdim. Yenileme hızı görmüş olduğunuz gibi doksan hertz arkadaşlar. Kameramız netlerse evet çok güzel bir şekilde netledi. doksan hertz tazeleme oranı gayet iyi. YouTube'dan bir video açalım ve bakalım müzik keyfimiz nasıl, ses hoparlörlerimiz nasıl çalışıyor.
Bir şey değil mi arkadaşlar? Gerçekten sağır oldum. Ses kalitesi gerçekten muazzam derecede yüksek bir ses veriyor telefon. Cihazda sevdiğim bir özellik var arkadaşlar. Şunu göstermek istiyorum. Bildirim panelimizi açıp sağa doğru geçtiğimiz zaman Zen Mode diye bir şey var burada. Bu tamamen sizi dünyanın stresinden uzaklaştıran bir şey. Telefonu bırakın, hayatın keyfini çıkarın. Bunu yirmi dakika olarak ayarlayabiliyorsunuz. yirmi dakikadan bir saate kadar çıkarabiliyorsunuz. Hadi başlayalım dediğiniz zaman burada size bir kurallar belirtiyor. Yani bu kuralları şöyle yakınlaştırayım. Hep birlikte okuyalım. Bu kuralları uyguladıktan sonra hiçbir şey sizi rahatsız edemiyor ve bu Zen modunda istediğiniz şekilde hareket edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bunu onaylamıyorum. Çünkü onayladıktan sonra iptal olmuyor arkadaşlar. Zen modda dinlenebiliyorsunuz, kitap okuyabiliyorsunuz. Yani bize diyor ki telefonu birazcık elinden bırak, kitap oku, hayatındaki günlük aktiviteleri yerine getir. Gerçekten güzel bir düşünce olmuş OnePlus tarafından. Şimdi birazcık kamera özelliklerimizden bahsedelim arkadaşlar. Cihazı yeni kurduk ve hemen izin verdim. Ağır çekim modlarımız var. Video, fotoğraf, portre, gece manzarası ve Pro modumuz burada bizleri karşıladı. Pro modunda bildiğiniz gibi elle bir sürü ayar yapabiliyorsunuz. Hızlı çekim modumuz da varmış. Gayet güzel. Mesela şöyle bir video çekeyim ben elime. Şöyle hızlı hızlı yapayım. Bakalım ne kadar hızlı. dört saniyelik bir video çektim mesela arkadaşlar. Hızlı çekim modunda. Modları size göstermeye çalışacağım. Umarım hoşunuza gider ve ne düşündüğünüzü yorum olarak belirtebilirsiniz. Hızlı çekim modu gayet hızlı. Bir saniye, üç saniyelik bir videoyu bir saniyenin altına kadar indirdi. Şimdi şurada e, benim arkadaşım var Emre Benli. Şimdi onun fotoğrafını çekeceğim. Şu an portre modundayız. Portre modunda ama birazcık kamerayı silmemiz gerekiyor abi. Çok kirli. Kamera gerçekten çok kirli. Sürekli arkasına dokunduğumuz için kamera bayağı kirli.
Ne yapmışlar telefonu? Meksika sınırından mı geçirmişler?
<laughs> Normal fotoğraf modu bayağı iyi ya. altmış dört megapiksellik bir kamerası bulunmakta zaten. Şimdi fotoğrafı açalım, netlesin. Aa, yalnız çok iyi. Hocam dik yap şunu ya.
Aa, yalnız fotoğraf muazzam derecede çok iyi arkadaşlar.
Kızlar etiketlesin.
<laughs> Instagram Emre Benli. Şu anda e, gayet iyi ya. Şimdi bir de portre modda çekelim. Hatta portre modda şunu alayım. Şöyle bir portresini çekelim arkadaşlar. Aa, portresi de çok iyi ya. Şimdi netlerse arkadaşlar, evet şu anda netledi. Portre modu gerçekten muazzam derecede güzel arkadaşlar. Şimdi video kayıt seçeneklerimize bakalım bizleri neler karşılıyor. Sağ üst tarafta ayarlarımız bulunmakta. Hemen şöyle göstereyim. Videoya aldık. Sağ üst tarafta ayarlarımız bulunmakta. Video çözünürlüğüne girdiğimiz zaman bin seksene altmış F P S, otuz F P S, dört K otuz F P S, e, videolarımız bulunmakta. Burada ön kamera çözünürlüğümüz de var. Şöyle yakına alalım. Ön kamera çözünürlüğümüz bin seksene altmış F P S yine bizleri karşıladı. Ben dört K altmış F P S çekme taraftarıyım arkadaşlar. Zaten şu an bu videoyu dört K altmış F P S ile çekiyorum ve Red Magic beş G telefonuyla bu videoyu sizlere çekiyorum. Kamera özelliklerimiz gayet iyi. Güzel kamera özelliklerimiz bizleri karşıladı. Hani iki bin altı yüz liralık bir telefon için gayet yeterli bir kamera seviyesi bulunmakta. Arkadaşlar OnePlus N on beş G ile size deneyimlerimi anlattım. Telefon ilk bakış olarak kendi açımdan konuşmak gerekirse güzel bir telefon ama işlemcisini pek beğenmedim. Şimdi artılarını eksilerini konuşmak gerekiyor. Ses kalitesi çok iyi. Parmak izi okuyucusu benden on puan üzerinden beş puan aldı arkadaşlar. Infinix Zero sekiz modelini hatırlarsanız parmak izi okuyucusu inanılmaz hızlıydı. Ama OnePlus'ın bir üst modelleri, işte OnePlus yedi T Pro, sekiz T Pro, bunlar gerçekten amiral gemisi telefonlar arkadaşlar. Maddi açıdan, e, düşünmek gerekirse bu telefonu alabilirsiniz. Gayet yeterli telefon olacaktır arkadaşlar. Bu videodan sonra oyun performans testi tabii ki de gelecek. Cihazı almak istiyorsanız dediğim gibi açıklama kısmından Mert Yücel'e ulaşabilirsiniz. Bu video bu kadardı. Ön bakış incelememizi yaptık ve OnePlus N on beş G modelini beğendik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.